Çok iyi, bravo. Kestim, yakına geleceğim.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin kamera arkası muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sizlere aktardım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Afra Saraçoğlu'ndan yeni paylaşımlar geldi. Bölüme özel arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Birkaç saat içinde yeni görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar.